Merhaba arkadaşlar. Resimli tıp terimleri sorularımızı cevaplamaya, birlikte cevaplamaya devam ediyoruz. Şimdi 44 numaralı şekil ve 44 numaralı şekil için şıkları görmektesiniz. Dalgalı akım, alternatif akım. Dalgalı akım, alternatif akım. Şimdi burada bir cilt rahatsızlığını görmekteyiz. Şıklar burada. Derinin bir çeşit iyi huylu tümörü, akantoma. Derinin bir çeşit iyi huylu tümörü, akantom. Diğer soru için cevaplar. Kalbi görüyoruz. Kalp atrofisi, yani kalp kaslarının eriyerek kalbin küçülmesi, kas liflerindeki atrofi nedeniyle kalbin küçülmesi. Bu şıklardan akardiyotrofia, akardiyotrofia. Bu şekilde de Akarina takımına ait parazitlerin oluşturduğu enfestasyon, akaryaz, akaryazis. Yardımcı, aksesuar, ana organın görevine yardım eden diğer organ veya oluşumlar hakkında. Aksesori, aksesori. Burada da kafa çiftlerinden 11. kafa çiftini görmekteyiz. 11. kafa çifti nervus accessorius. 11. kafa çifti nervus accessorius. 50'ye geldik. 50 de kaza, beklenmedik anda meydana gelerek vücuda zarar veren olay. Accident, kaza. Bir hastalığın seyri esnasında beliren beklenmedik sıkıntı. Plasentanın uterustan erken ayrılması, abruptio placenta nedeniyle oluşan kanama, aksidental hemoraji, aksidental hemoraji. Farklı mesafelerdeki cisim görüntülerinin retina üzerine net düşmesini temin için kaslar aracılığıyla göz merceğinin bu değişik mesafeleri kendisini ayarlaması, uyum, uyma, akomodasyon, accommodation.
Kalça kemiğinin dış yan tarafında femur başının oturduğu yuvarlak çukurluk. Asetabulum. Asetabulum. Etil alkolün oksidasyonundan oluşan renksiz, buharlaştırıcı bir sıvı. Asetik aldehit. Asetaldehit. Asetaldehit. Yağların vücutta yetersiz yanışı nedeniyle oluşan bir madde. Aseton, keton. Özellikle şekerli hasta idrarında bol bulunur. Renksiz, kendine özel kokuda uçucu bir eritici. Aseton. Aseton. Aseton bodies. Yağların yetersiz yanışı ile oluşan aseton ve asetonla ilgili bir grup bileşikler. Aseton cisimcikleri, keton cisimcikleri, aseton, asetoasetik asit, beta hidroksibütirik asit. Asetonemia, kanda aseton cisimciklerinin bulunuşu. Asetonemia. Üriya, küçük abdeste çıkmak yani idrara çıkmak anlamında ürinasyon. Asetonüriya, idrarda aşırı aseton bulunuşu. Aseton ve aseton cisimciklerinin fazla miktarda idrara geçişi. Asetonüriya. Asetilkolin, sinir uçlarında açığa çıkan kimyasal bir madde. Asetilkolin. Tedavide ağrı kesici ve ateş düşürücü olarak kullanılan salisilik asit bileşiği. Asetil salisilik asit, aspirin. Herhangi bir sfinkterin gerektiği şekilde gevşeyememesi, gevşemesi gerekirken spazm halini koruması. Akalazya. Akalazya.
Ayak bileğinde tendo calcanei'ye vurulduğunda baldır kaslarının kasılması nedeniyle ayağın plantar ekstensiyon hareketi göstermesi. Ayağın plantar ekstensiyon hareketi göstermesi. Aşil refleks. Aşil refleks. Musculus gastrocnemius ve musculus soleus'un os calcanei arkasına yapışan tendonu aşil kirişi. Tendo calcanei. Mide öz suyunda hidroklorik asit yokluğu. Aklorhidria. Aklorhidria. Ekstremitelerin küçük oluşu akondroplazia. Akondroplazia. Sindirim sonucu bağırsak lenfatiklerine geçen süt kıvamındaki mayi yani kilusun ileri derecede azlığı veya yokluğu. Mide ve pankreastan salgılanan sindirim enzimlerinin ileri derecede azlığı veya yokluğu. Aşilya. Alkali maddenin tersi özellikleri taşıyan, eridiği zaman hidrojen iyonları meydana getiren, alkali maddelerle birleşerek tuz oluşturmak suretiyle onları nötralize eden ekşi tatta kimyasal madde, asit. Kanda mevcut asit ve asit baz unsurlar arasında belli bir oranı koruyan denge. Kan pH'sının normal değeri olan 7.4'ü koruması hali. Asit baz dengesi, asit baz balans. Evet, bunu bileceğinizi eminim artık. Karna ait batın ile ilgili abdominalis, abdominal.
Orta çizgiden uzaklaştırıcı kas. Orta çizgiden uzaklaştıran, dışa çeken, uzaklaştıran. Abduktör. Abduktör. Kan pH'sının düşüşü, hidrojen iyon oranının artışı ile belirgin, serumda asit seviyesinin aşırı derecede yükselişi, asidoz, asidemia. Normalde kan pH'sı hafif alkalidir, alkalendir. Asidemide pH asit tarafa kayar. Bu durum tedavisiz kalırsa koma ve ölüme uzanır. Asidemia. Asit boyalarla kolayca boyanan herhangi bir hücre asidofil. Asidofil. Asit ortamda gelişen bakteri, hipofiz ön lobunda asit boyalarla boyanma yeteneğindeki hücre cinsi, eozinofilik hücre, asidofil. Aberran, sapkın, normal tipten ayrı, sapık anlamında. Şöyle şeklimizi açalım. Sapan, inhiraf eden, normal yerini değiştiren, normal tipten ayrı, sapık. Asit nitelikte idrar çıkışı, asit nitelikte idrar çıkışı, ona da asidüriye diyoruz. Herhangi bir asitin varlığı sebebiyle asit nitelikte idrar çıkışı asidüriye. Deri üzerinde yağ bezelerinin sivilceler oluşması nedeniyle belirgin iltihabı. Akne.
Akne vulgaris. Akne vulgaris. Buluğ çağındaki gençlerde özellikle yüzde, boyunda, göğüs ve sırtta oluşan küçük sivilcelerle belirgin kronik seyir gösteren yani müzmin durum. Akne vulgaris. İşitme duyusu ile ilgili, ses veya seda ile ilgili, ses bilimi ile ilgili akustik. Akustik. Doğuştan olmayıp sonradan oluşan, sonradan kazanılan edinsel durum. Acquired. Acquired. Burada AIDS'i anlatıyoruz. Acquired. Kazanılmış, edinsel. Bir virüsün sebep olduğu vücudun enfeksiyonlara karşı doğal direncinin yıkılışı ile belirgin sendrom. AIDS. Acquired Immune Deficiency Syndrome. Sonradan gelişen direnç eksikliği sendromu. Kafatası kubbesinin tepe kısmında sivrilik göstermesi hali. Koni biçimi kafa. Akrosefali. Sutura coronalis, sutura coronalis ve sutura lambdoidea'nın erken kapanması sonucu oluşur. Akrosefali. Akrosefali. Soru ve cevaplarımızı takip etmek için abone olmayı unutmayın.